Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu bozuk ve tarihi geçmiş ürünlerin satışını önlemek için zabıta ekipleriyle birlikte marketlerde denetim yaptı. Halk sağlığıyla oynanmasına müsaade etmeyeceğiz dedi.
altı ayda yapmış olduğumuz denetimlerde otuz bir bin beş yüz iş yerini denetledik. Ve bu yapmış olduğumuz denetimlerde üç bin yüz iki adet iş yerine yasal işlem uygulandı.
Marketler tek tek denetlendi, halk sağlığını tehdit edenlere cezai işlem uygulandı.
Ve yapmış olduğumuz bu denetimlerde yüz seksen bir bin adet son kullanma tarihi geçmiş bozuk gıdaya el koyduk ve bunları imha ettik. Yaklaşık otuz ton civarında da yine bozuk gıdaya el koyduk.
Gaziantep Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, zabıta ekipleriyle birlikte iş yerlerinde denetime katıldı. Şahinbey ilçesinde bozuk gıda satılmasına asla müsaade etmeyeceklerini söyleyen Tahmazoğlu, yasalara uymayan işyerlerinin ruhsatını iptal edeceğiz dedi.
Bozuk gıda satan veya son kullanma tarihi geçmiş ürün satan iş yerlerine bundan sonra birinci tespitte üç gün kapatma cezası vereceğiz. İkinci tespitimizde bir hafta kapatacağız. Üçüncü defa, yani bir yıl içinde bunu üç defa tekrarlarsa o iş yerini faaliyetten men edeceğiz. Ruhsatını iptal edeceğiz. O şubenin çalışmasına izin vermeyeceğiz.